Kula kul olduğu için de yerler
Milliyetçi Hareket Partisi Kütahya'da seçimlerin iptal edilmesi için Yüksek Seçim Kurulu'na müracaat etti. Kütahya'da Milliyetçi Hareket Partisi'nin belediye başkanlığı oylarının yeniden sayımına yönelik itirazı İlçe Seçim Kurulu'nun ardından İl Seçim Kurulu tarafından da reddedildi. Kararın 2'ye 1 oyla alındığı bildirildi. 30 Mart'ta Kütahya Belediye Başkanlığı seçimlerini Milliyetçi Hareket Partili Alim Işık'a 3813 oy fark atan AK Parti adayı Kamil Saraçoğlu kazanmıştı. Milliyetçi Hareket Parti'nin seçimlerin iptal edilmesi için Yüksek Seçim Kurulu'na başvuruda bulunduğu açıklandı.
işlemlerinin tamamlanmasının ardından yapılan normal bir uygulamadır. O nedenle hiçbir tahrike, hiçbir gereksiz eyleme gerek yoktur. Mazbata en sonunda Yüksek Seçim Kurulu'nun onayından sonra kimin mazbatası olacağı yönünde kararı o zaman milletimiz verecektir.